İBB AK Parti Grup Başkan Vekili Tevfik Göksu. A Haber'de canlı yayınlanan programın konuğu oldu. Burada çarpıcı açıklamalarda bulundu Göksu. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun 4,5 yıllık performansını değerlendirdi. İmamoğlu'nun asıl derdinin İstanbul değil koltuk sevdası olduğunun altını çizen Göksu, TV100 ekranlarında canlı yayınlanan programda da herkesin merakla beklediği o sorunun yanıtını verdi.
İstanbul 4,5 yıldır yönetilmeyen bir şehirdir.
İstanbul yönetilmeyen bir şehirdir dedi. İBB Başkanı İmamoğlu'nun 4,5 yıllık performansını değerlendirdi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 4,5 yılı nasıl geçti? Gelin hep beraber analiz edelim. İlk 2 yıl nasıl geçti? Musakka Şov değil mi? Temel atmama töreni, musluk takma töreniyle geçti. Sonra yalan, algı, iftira, manipülasyon.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi AK Parti Grup Başkan Vekili Tevfik Göksu, A Haber'de Satırbaşı programının konuydu. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun derdinin İstanbul değil koltuk sevdası olduğunu söyledi.
Ondan sonraki 2 yıl neyle geçti? Cumhurbaşkanı adayı olma sevdasıyla geçti. Sonra Cumhurbaşkanı adayı olamayınca Cumhurbaşkanı yardımcısı adayıyla geçti. Şimdi neyle geçiyor? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı adayı olabilir miyim de geçiyor. Peki İstanbul nerede? İstanbul yok.
7 ay sonra görev süresi bitecek olan İmamoğlu'nun kente hiçbir katma değer katmadığının altını çizen Göksu, İmamoğlu'nun asıl istediğine ulaşmak için belediyenin kasasına ve masasına ihtiyacı olduğunu söyledi.
Şu anda Cumhuriyet Halk Partili bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı var değil mi?
Evet.
Kendi partisinden utanan, kendi partisine güvenmeyen, başka partilerle kendisini partilerin üstünde gören ama 4,5 yıl yönettiği İstanbul'dan da güç alamayan, o da biliyor aslında 4,5 yıldır yani 5 yıldır İstanbul'a bir katma değer katmadığını o da biliyor. Şimdiden kendi seçim stratejisini söyledi. Ben seçimde metro konuşmayacağım. Ben seçimde İstanbul konuşmayacağım. Ben zaten adaylığımı ima ediyorum. Ama benim adaylığım İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığı değil. Benim adaylığım Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan adaylığı, benim adaylığım Cumhurbaşkanı adaylığı. İstanbul'un sadece Büyükşehir Belediyesi'nin kasasına ve masasına hakim olmak istiyorum.
İstanbul'un su sorununa değinen Göksu, İmamoğlu'nun bu konuyla ilgili kalem dahi oynatmadığını söyledi.
İstanbul şu anda çok ciddi bir su stresi yaşıyor değil mi?
Doğru.
Efendim İstanbul'un su stresi yaşıyormuş. Umrunda mı? 5 yıl oldu, 5 yıl. 5 yılda siz dünyada küresel ısınmanın ortaya koyduğu sonuçlarla su krizi, kuraklık geliyor diye bağıra bağıra bağırırken 1 metreküp ya bir bardak su ilave temiz su kaynağı oluşturmamız, altyapıları tamamlamasaydık, Melen'i yapmasaydık ne olurdu?
Susuz kalır.
Daha sonra TV100'e konuk olan Tevfik Göksu'ya yanıtı çok merak edilen bir soru soruldu.
Aday olacak mısınız seçimlerde?
Şöyle, bizim siyaset anlayışımız, AK Parti geleneğinin siyaset anlayışı ve siyaset kültürü adaylık ya da kariyerlik üzerine değil, adanmışlık üzerinedir. Başarımızı bireysel başarı değil, partinin başarısı, misyonumuzun başarısı olarak bakarız. O açıdan baktığımızda meseleyi kariyer planlaması olarak değil, bir dava meselesi olarak görürüz. Üzerimizdeki bir sorumluluktur. Sorumluluğun hakkını vermenin gayreti içerisinde oluruz. Gerisi takdir deriz, geçeriz. Ben İstanbul'da AK Parti'nin 3 dönem belediye başkanıyım. AK Parti'nin en yüksek oyuyla seçilen belediye başkanıyım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde AK Parti'nin grup başkan vekiliyim. Doğal bir süreç olarak konuşuluyor isimler.